Arkadaşlar merhaba. Bu videomda yine çok etkili bir çalışma paylaşacağım sizinle. Bir meditasyon çalışması olacak. Ancak öncelikle her zaman olduğu gibi bir ön bilgi vermek istiyorum sizlere. Şimdi yapacağımız çalışma beden çakralarımızla ilgili, ana meridyen, enerji giriş çıkış noktalarıyla ilgili. Şimdi bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Onların yerlerini hızlı bir şekilde söyleyelim. Taç çakramız başımızın biraz üzerinde, eflatundur rengi. Üçüncü göz çakramız mordur, tam iki kaşımızın biraz üstü. Boğaz çakramız çivit mavisi. Bu arada bu üç çakra düşüncelerimizi temsil ediyor. Yani bizim düşündüğümüzde gözümüzün önüne gelen o görüntülerin kontrolü bu üç çakrada. Ardından kalp çakramız. Kalbin kendine öz biliyorsunuz enerji alanı var. Düşüncelerin elektriksel ve duyguların manyetik alanıyla oluşan elektromanyetik bir alana sahiptir. Duygularımız ise alt üç çakra tarafından tem- temsil ediliyor. Göbek deliğimizin biraz şöyle üst kısmına, çok az böyle iki parmak kadar üst kısmında solar plexus dediğimiz karın çakrası, o sarıdır. Bu arada kalbi unuttuk, yeşil, onu da söyleyeyim, zümrüt yeşili. Ardından aşağıya böyle göbek deliğinizden bir karış aşağıya doğru inin. Orada sakral, burası turuncu bir e, renge sahip. Kuyruk sokumumuz dediğimiz, yani omurgamızın bitimindeki yerde kök çakramız, yaşam çakramız kırmızı. Şimdi bunlar üzerinden dilek ve niyetlerimizin e, düşünce ve duygularla beslenerek kalp bölgesinde e, hissetmemize yönelik bir çalışma vereceğim size. Çünkü genel anlamda biz bir kalp meditasyonu yaptığımızda görüntüyle duyguyu kalbinizde birleştirmekte zorlanıyorsunuz. Bunları size bilinçaltınız her zaman için sembollerle çalıştığı için sembolik bir takım e, görüntülerle kalbinizde birleştirmenizi isteyeceğim. Çok daha kolay yapacaksınız. Çok daha basit gelecek ve o dileğinizin olmuş halini kalp bölgemizdeki elektromanyetik alandan içinde bulunduğumuz gerçekliğe, fiziksel realitemize yansıtacağız. Şimdi bu bilginin üzerine artık meditasyonumuza başlayabiliriz. Sizi yönlendireceğim dediğim gibi. Gözlerimizi kapatıyoruz. Kendimize sessiz, rahatsız edileme, edilmeyeceğimiz bir yer bulalım.
Ve artık şu andan itibaren beni dinleyin lütfen. Gözler kapandı. Burnumuzdan bir diyafram nefesi dediğimiz karnımızı şişiriyoruz. üç saniye kadar tutup ağızdan ağır ağır veriyoruz. Bunu yaparken tüm bedeninizin gevşemesini niyetleyin. İkinci kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Karnımız şişiyor. bir, iki, üç ve ağızdan ağır ağır veriyoruz. Gitgide gevşiyoruz. Üçüncü kez ve son kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Karnımızı şişiriyoruz ve tutuyoruz. bir, iki, üç ve ağızdan ağır ağır verirken tamamen fiziksel olarak rahatladığımızı hissediyoruz. Şimdi dikkatinizi taç çakranıza, yani başınızın üzerindeki o eflatun rengi ışığa verin. İyice hissedin onu orada. Ardından dikkatinizi üçüncü göz çakranıza, mor bir ışık var orada. İyice hissetmenizi istiyorum o alanları. Oradan dikkatinizi yavaş yavaş boğazınıza indiriyorsunuz. Orada çivit mavisi bir renk. Bu üç çakramız bizim düşüncelerimizi temsil ediyor. Ve sizden önce dileğinizin ne olduğunu gözlerinizin önüne getirmenizi istiyorum. Nedir? Yani hayatınızda duygusal ilişkilerde istediğiniz bir insan mı? Hayatınızda istediğiniz bir olay mı? Veya her neyse fiziksel sağlık olarak belki bir dileğiniz olabilir. İyice gözünüzün önüne getirin. Şimdi kalp bölgenizdeki o yeşil, zümrüt yeşili ışığı hissedin. Hemen ardından karın çakramız, solar plexus, sarı bir ışık orada olduğunu bilin. Ardından sakral dediğimiz bölgedeki turuncu ışığı iyice hissedelim. Ve son olarak omurgamızın sonunda kuyruk sokumu dediğimiz bölgedeki kırmızı ışığa iyice odaklanalım.
Alt üç çakramızda duygularımızı, duygusal alanımızı temsil ediyor. Şimdi sizden tekrardan baş bölgemizdeki üç çakraya dikkatinizi vermenizi istiyorum. Önce gözlerinizin önünde dileğinizin ne olduğunu iyice belirleyin. Net ve berrak bir şekilde istiyoruz o görüntüyü. Nasıl bir görüntü geliyorsa ve size ne hissettiriyorsa o görüntü, o görüntüde kalın. Yani huzuru ve gerçekten e, o coşkuyu hissettiğiniz görüntüde kalın. Şimdi bu görüntüye üç tane geometrik şekil vereceğim. İlk aklınıza geleni sembolik olarak e, vereceksiniz. Daire mi, üçgen mi, kare mi? İlk gelen aklınıza bu görüntüye o şekli verin lütfen. Ve yavaş yavaş görüntünün yerini bu geometrik şekil alsın. Herkes için değişebilir. Hiç sorun değil. Doğru yanlış cevap yok bunda. İyice belirleyin. Her ne şekli seçtiyseniz artık biraz önceki dileğinizin o görüntüsü yerine bu geometrik şekil alsın. Ardından alt üç çakramız, duygu alanımızı, duygularımızı temsil eden alt üç çakramıza aklınıza gelen ilk rengi verin lütfen. Herkes için değişir. Ne renk geldiyse. O duyguya, yani o görüntünün size hissettirdiği duyguya bir renk veriyorsunuz. Tabii ki huzur, coşku, heyecan, tamamen kalbinizin sevgi yanını temsil eden duygu bu. Ona bir renk verdiniz. Ne renk verdiyseniz herkes için geçerli. Şimdi o rengi şu anda duygu ve hisleriniz neyse şu anda, sevgi duygunuzun size hissettirdiği neyse ona bu rengi verdiğinizi iyice bilin. Elinizde düşüncelerinizi temsil eden geometrik şekliniz, duygularınızı, daha doğrusu şu an içinde olduğunuz hissiyatı yansıtan renk. Şimdi Geometrik şekli kalbinize doğru indirirken aşağıda seçmiş olduğunuz rengi de kalp bölgenize doğru çekip yavaş yavaş kalp bölgenizde bu iki sembolün birleşimini sağlayın. Yani bu, e, yavaş yavaş içi duygusal alanınızda seçmiş olduğunuz renk kaplasın. Her ne şekil seçtiyseniz içi yavaş yavaş duygusal alanınızda seçmiş olduğunuz renk olsun. Tam kalp bölgenizde. Tamamen renk seçmiş olduğunuz şeklin içinde olduğunda bunu yavaş yavaş kalbinizde büyüterek tüm bedeninizi içine alacak şekilde büyütün ve dileğinizin olmuş halini bir kez daha hissetmenizi istiyorum. Birebir orada olun lütfen. Tüm duyularınızı kullanın orada. Birebir şu an yaşıyormuşsunuz gibi. Birebiri şöyle test edin. Kendinizi görmüyorsanız, tamamen etrafınızı algılıyorsanız o an oradasınızdır. Kendinizi görüyorsanız sadece seyrediyorsunuzdur. İyice hissetmenizi istiyorum. Kendinizi görmeyeceksiniz orada. Ve şimdi burnunuzdan tekrardan derin bir nefes alıp karnınızı şişiriyorsunuz. bir, iki, üç tutuyorsunuz ve hızlı bir şekilde ağızdan verirken gözlerinizi açıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bu gerçekten <clears throat> bugüne kadar yaptığımız çalışmaların farklı, sembolize edilmiş bir şekli. Çünkü bilinçaltımız, zihnimiz hep dileklerimiz ve ona e, uyan duygularımız üzerinden yaptığımız çalışmalara çok alışık. Bu kez sembol çalışması yaptık. Çok daha çabuk, çok daha rahat bir şekilde odaklandığınıza inanıyorum. E, bilinçaltı sembollerle çalışır. Bunu unutmayın. E, bu çalışmanın da sizin hayatınızda çok önemli bir etkisi olacağına inanıyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.